Casino Pro Games kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Abi on bin dört yüz T L bakiyemle geçtim Sweet Bonanza'ya. Hemen abi lafı hiç uzatmadan iki binden startımızı verdik. Gönder gelsin Bonanza'm. Bu arada dostlar şansımı Bet Türkiye'den değerlendiriyorum. Gayet güvenilir bir site, yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Gönül rahatlığıyla giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bonanza şu iki şekere sarma. Sınırda da bırakma bak, kaçtır boş geçiyorsun. Çok şükür muz patladı. Üzüm de geldi. Mavi gelir mi? Mavi de geldi. Çarpanı yükselt oğlum. Yükselt ama bak kalplere bak. Altıda da kaldı kalp. Yine iki şeker görmedim sanmasın. Hadi lan son spin. Vermedi abi. iki dört yüzden vuruyoruz tekrar. İlk satın almada bu kadar da üzmesi normal değil abi. Bu kadar da olmaz yani. Hadi bak iki dört yüzde yap gerekeni. İndir üzümü. Lan indir bir üzümü. Üzüm şimdi geldi. Muz mavi. Şimdi muz mavi lan. Mavi yeşil hangisi geliyor bir de ya da çarpan ver be. Lan yapma şu ekranlar böyle kalmasın ama oğlum bak yirmi çarpan gitti lan. Hadi buyur. Yeşil oturdu, ne veriyorsun? Lan üzüm ver lan, lan üzüme bak be. Son spin abi. Son spinde de bir şey yapmadı. Bir tık düşüyoruz abi. iki binden tekrar. Devam. Hadi Bonanza. Hadi oğlum, hadi aslanım. Yap bir şeyler be. Gelsin muzlar. Erik lan iki tane güzel. Karpuz da geliyor, çarpan yolla. Mor gelir mi? Lan çarpan yolla be. Çarpan at. Allah cezanı vermesin, çarpan at be. Şu ekrana bak. Nasıl kalıyor ekranlar ya. Kalpler oturdu elli çarpana. Çok güzelsin lan. Mor da geldi abi. Devam et şimdi oğlum. Harikasın. Üzüm. Çok güzel abi. Muz da geliyor. Koyduk abi, koyduk. Devamı var abi buranın. Çok güzelsin be. Budur be oğlum işte. Budur be. Bu be. Bunu yapacaksın lan işte. Bunu yapacaksın sabahtan beri be. Çok güzel abi. Tekrar mor oturdu. Devam et. Lan be çarpan yolla oğlum ya. Yolla. Erik çok güzel oturdu. Ya artı beşe de çarpan. Lan hadi lan hız kesmeden devam et, çarpanın güzelliğine bak parça parça ya. Abi çok güzel verdi. Şöyle bir bin altı yüze kadar düşeceğim. Belki arkası boş olabilir. Ama sıkıntı değil. Kayıpta kazançta her türlü bizimdir abi. Bonanza bu sağa solu belli olmaz. bin altı yüzde de yapıştırabilir. Versin abi. Yeter ki versin. yirmi çarpan bak. Ekrana bak.
Devam lan. Oğlum bırakma şöyle be. Bak yirmi çarpan daha gitti. Oğlum yap artık be. Hiçbir şey patlatmayacak mısın yani? Verme, son spinde de verme o zaman. Verme, son spinde de verme. Al iki bin abi. Gönder gelsin abi iki binde. iki binde yap. Çok boş geçtim bin altı yüzde. Burada telafisini yapıyorsun şimdi lan elma. Lan hadi lan, böyle bırakma oğlum ekranları be. Bak yirmi daha gitti. Muz, karpuz nasıl kaldı? Ver maviyi. Lan yap be oğlum lan. Ne güzel kalplerle elli çarpanı yapıştırdın. Devamını getir bak. Böyle yarım yamalak bırakma bizi abi. Hiçbir şey patlamadı. Mor geldi, güzel, devam. Devam devam da karpuz, muz. Karpuz gelse arkası muz ya. Ondan sonra erik yürüyüp gidecek ya. Son spine bak. Al abi iki dört yüz tekrar. Hadi abi elliyi çok güzel yere bulduk. Darısı yüzün başına olsun. Güzel komboya oturttur abi yüz çarpanı. Artı beşimiz geldi. Güzel. Müdahalemizi ettik abi artı beşin ilk spininde. Lan be altı mor. Abi bir müdahale daha edeceğim. Müdahale arkası. Ver burayı. Bak ekran güzel. Devam ediyorsun şimdi. Erik mavi. Şimdi mavi. Veya çarpanı yüksek tutsaydın daha güzel olurdu. Güzel. Erik muz. Çok güzelsin. Yeşil gelir mi? Yeşil de geliyor. Bak yeşil de geliyor. Çarpan güzel. Lan yeşil indir. Çok güzelsin abi. Elma. Güzel abi. Güzel oldu burası. on sekiz çarpanla güzel oldu. Bahis çıkardık abi. Şimdi fazlasıyla ver bakalım. Tekrardan müdahalemizi ettik. Güzel abi. Erik. Yeşil tekrar geliyor bak. Çok güzelsin abi. yirmi dört çarpan vurduk abi. Güzel. Mavi de geldi. Üzüm gelir mi? Muz geldi. Üzüm erik. Çok güzelsin lan. Şimdi erik geliyor. Harikasın abi. Harikasın. Budur be. Budur be. on iki daha indi. Muz. Çok güzelsin lan. Mor gelir mi? on daha indi. Harikasın be abi. Çok güzel abi. Kesilmeyen combo yapmışlar. Koyduk be abi. Vurduk abi. Vurduk. Vurduk. Budur be işte. Devam lan. Ver oğlum. Daha fazlasını ver şimdi. Artı beş gelir mi? Bak ekran güzel. Oo çok güzel. Çarpan. Hadi bir de çarpan ver oğlum. Lan çarpan indir. yüz altı katı be. Son spin. Son spin de böyle işte. Abi bir de şöyle bir sekiz yüz ile vurayım, düz bırakacağım. Dur kasam yirmi dokuz K. Bakalım bir de sekiz yüzden deneyelim şöyle şansımızı. otuz bin olur mu? Neden olmasın abi. Bonanzam yaptı yapacağını yine. Gerekeni yaptı.
Gereken oldu. Bak burası da güzel, devam. Erik üzüm oturdu. Çarpan yükselt abi çarpanı. Ne güzel oturdu öyle mavi lan. sekizle bırakma be. Olsun abi, bahis çıkardık. yüz on altıda artıdayız. yüz on altı T L yani. Yapar burayı da bak. Ver ve artı beş veya erik. Çarpan yok abi, çarpan vermedi. Gönder oğlum muzu. Güzelsin. Devam elmayla. Lan be. İki indirecekti, bir indirdi. Olmadı, son spinde böyle geçti dostlar. Düz otuz K'ya tamamladık. Benim oyunum burada biter. Tekrardan söylüyorum, Bet Türkiye'deki abi gördüğünüz gibi oyunlarda gayet akıcı ve açık. Girin siz de vurun kaçın abi. Kanala abone olup bildirim sesten açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.